Dostlar günaydınlar. Uzun bir aradan sonra motovlog çekiyorum. Daha yeni yaptığımız Batı Karadeniz turundan sonra gerçekten motora hiç binmemiştim. Herhalde bir hafta falan oluyor. Şimdi yine okul yolu vlogu çekiyorum aslında. TripMate şu an kullanmıyorum. Dursun şurada. Serin bir havaya denk geldik. Motor yani kirpas içinde, her yeri çamur içerisinde, hiç temizleme şansım olmadı. En son Düzce'den dönerken, pardon, en son İznik'ten dönerken yağmura yakalanmıştık. O yağmurlar gerçekten bizi batırmıştı. Hala da öyle duruyoruz açıkçası. Hani hiçbir şey yapmadım bununla alakalı. Hatta motorda benzin de yoktu. Çok az kalmıştı. Ona göre ayarlamıştım eve dönerken. Neyse, depoda birazcık benzinim vardı Allah'tan. Oradan motoru benzin koydum ve yola çıktım. Girişi biraz fazla uzattım sanırım. Ben şimdi yola gideyim. Bakalım bugün bu kısa yolculukta bizi neler bekliyor. İyi seyirler. İlk yaptığımız tur 800 kilometre kadardı benim için. Bursa başlangıçlı Balıkesir turu. Bu ikinci tur 1300 kilometre sürdü. Bu biraz daha uzundu. Yani güzel noktalara ulaşmak için birazcık asfalttan sürüp ilerlememiz gerekiyordu. Bu ikinci turda 1300 kilometre, işte toplamda 2000 kilometrenin üzerinde bir uzun yol tecrübesi yaptık VR ile. Ve bazı artılar eksiler gördük tabii ki motorda. Şimdi isterseniz bu artı ve eksilerden bahsedeyim. Belki duyuyorsunuzdur, gazı açınca yükselen bir yankı sesi var. Bu mesela ilk eksi, ondan bahsederek başlayayım. Bu ışıklar bakalım ne durumda olacak. Biz gelene kadar önce karşının yanması lazım. Niye her köşede polis var? Motorla çıktık, her köşede polis var, iyi mi? Şu an ruhsat yanımızda mı? Dur bakayım. Evet. Sanırım motorda en büyük sıkıntım ruhsatı nereye koydum. Asla hatırlamıyorum. Motorun üzerinde koyacak bir yer de yok ya. Ondan sanırım, yani bilmiyorum. O büyük bir sıkıntı. Neyse, cebimdeymiş. Ruhsatımız varmış. Sorarlarsa gösteririz. Yankı sesinden bahsediyordum. Şimdi oradan devam edeyim. Belki hatırlıyorsunuzdur, bir vlogda şeyden bahsetmiştim. Motora aksesuar arıyorum tarzında bir video vardı. Orada sağ sinyalimizi verelim. Meslek lisesindeki arkadaşlarla birlikte motora bir karter koruma yapmıştık. Ancak bu motordaki herhangi bir karter koruma maalesef motor bloğunun orada bir yankı sesi oluşmasına neden oluyor. Ben bu bilgiye sanırım 8 yıldır falan nailim yani. Çok uzun süredir bildiğim bir şey.
Ama yani yine de karter koruma olmasını istedim. Çünkü normalde orada olan plastik parça yoktu bu motorun üzerinde. Hani orada uyduruk bir plastik parça oluyor. O yoktu. Hani hiç de boş kalmasın istedim. O yüzden alüminyum bir karter koruma ayarladık biz. Fakat o da tabii ki normal fabrika çıkışlı veya yan sanayi ürünlere göre biraz daha fazla yankı sesi yapıyor. Çünkü biz onun kanatlarını uzatmıştık. Devir daim pompasını falan da koruyalım diye, yanları da koruyalım diye. Sonuç bu. Ciddi bir yankı sesi var. Bu yüksek süratlerde duyuluyor. Sanki motorda bir sıkıntı varmış gibi duyuluyor. Ama ben nereden geldiğini çok iyi bildiğim için onu çok kafaya takmıyorum. Ayrıca kulak tıkacı kullandığım için bu ara şu pahalı olan Alpine marka ya da Alpine diyelim marka kulak tıkaçlarından kullanıyorum ve çok memnunum. Hatta daha da koruyucu olanlarını, bir üst modelini, yarış modellerini almadığım için pişmanım. Keşke biraz daha sesi kesseymişim ama onlar çok mu kesiyor gerçekten? Onu bilmiyorum. Yani değerlerinde birkaç desibel daha kestiğini söylüyordu. Birkaç desibele daha okeydim aslında ben ama neyse, almadık. Şimdi tur modelini kullanıyorum ve memnunum yani, açık konuşayım. Kullanan diğer arkadaşlar da memnun. O da herhangi sponsorlu bir şey değil bu arada. Tamamen kullanıcı yorumum. Sizinle paylaşmak istedim. Kulaklar önemli çünkü tekrar tedavisi olmayan bir organ. İşitme kaybı yaşamayalım. Yani o bir eksi bu arada. Hani konuyu toparlayayım, biraz dallı budaklı gidiyorum. Karter korumanın yaptığı yankı sesi bir eksi çünkü bir gürültü var. Özellikle yüksek süratlerde belli devir aralıklarında oradaki titreşim arttığı için belki üzerlerindeki vidalarda da yani esneyenler mesneyenler vardır. Ona da bakmadım açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. Eğilip de bakmadım yani. Belki o yüzden de o ses artıyordur. Bilmiyorum ama bir sesimiz var. Bu bir eksiydi. Bir tane daha eksi söyleyeyim madem. Böyle aklıma gelen eksilerden devam edeyim. Çünkü çok benzer bir şey. Yine başka bir ses motordan gelen. O da şöyle sol arkadan gelen bir ses var. Ne olduğunu tahmin edersiniz. Motorun üzerinde yaşlı bir zincir vardı. Belki de yani ilk zincir veya ikinci zincir olabilirim. Fakat uzun süredir yatıyordu bu zincir. O yüzden paslıydı. Bunu ben çok güzel temizledim. Sonra bir daha temizledim. Sonra bir daha temizledim. Fakat zincir malumunuz yağlamak gerekiyor. Yağlamayınca dişliği mahvediyor. Zincirimiz gevşedi ilk turda. Tur bitiminde şak şak ötüyordu. Gerdim, ayarladım. Düzgün bir şekilde yola çıktım. İkinci turun sonuna doğru da yine gevşedi. Şu anda müthiş gevşek bir zincirimiz var ama bu konu üzerine duruyor muyum? Durmuyorum. Yani alıştım mı? Alışırım. Nerede nasıl tepki vereceğini biliyor muyum? Biliyorum.
Yenilemem gerekiyor mu? Bence evet. Fakat arkadaşlar henüz 15.000 kilometredeki bir zincirin çöpe atılmaması gerektiği konusunda yorum yaptılar. Hadi dedik biraz daha kesilmez dediler yani. Hani en azından kopup atmaz dediler ama yaşayarak göreceğiz bazı şeyleri. O duruyor orada. O da özellikle böyle gazı bıraktığınızda lak lak ötüyor yani. Az önce şak şak ötüyordu. Şimdi lak lak ötüyor. Kararımı değiştirdim sanırım. Meşhur buraların trafiği de yani gerçekten. Bu da ikiydi. İki tane dezavantaj gördüm motorla alakalı. Yani sorun mu? Değil. Motorun kendi kusurları mı? Değil. Tamamen sarf malzemeler veya yan sanayi ürünler. İyileştirilebilir mi? Düzeltilebilir mi? Gayet tabii. Ben yapabilir miyim? Gayet tabii ama şimdilik duruyor. Bunlar da böyleydi. Şimdiye kadar gördüklerim arasında bu turda. Bir de sağ taraftan, şimdi onu da hissedince söylemek istiyorum. Sağ taraftan sağ ayağınıza güzel bir ısı veriyor motor. Onu da inkar edemeyeceğim açıkçası. O yüzden motosiklet pantolonuyla binmenize fayda var. Yani şortla bineyim, kısa mesafe gideceğim falan filan, o bacak bayağı haşlanır. Ona dikkat edelim. Bunlar dezavantajlar. Artık son söylemek istediğim bir şey var. O da bu arkadaş. Depo 7,5 litre depo uzun yolda birazcık sorun. Yani sürekli benzinlikleri kollamak gerekiyor. Ona adapte olmak gerekiyor. Ben sürekli Trip A'da geziyorum. Trip A'yı her benzinlikte sıfırlıyorum. Yaklaşık 200 kilometre kadar menzil veriyor bana. 150 kilometrede lamba yanıyor. Benzin lambası yanıyor. Ben de o sıralarda bir benzinliğe uğrayıp bu işi çözüyorum. Bugüne kadar böyle yaptım. Bunlar hep uzun yol tecrübesi olarak anlatıyorum bu arada. Şehir içinde asla ve asla problem olacak şeyler değil ama uzun yolda biliyorsunuz bunlar önemli. Menzil önemli bazen çünkü çok kötü benzinliklerden benzin almak istemediğinizde işler sakata gelebiliyor. Şuradan sağa atmam lazım. Geyik yaptım bayağı, şeyi kaçıracağım, sapağı kaçıracağım. Bunlar, onunla ilgili şöyle bir çözümüm var. Daha önce de belki paylaşmıştım. Büyük depo. Yani 17 litrelik, bakayım duruyor mu? Aferin, duruyor. Geçen biriyle kafa kafaya geldik burada. Kötü sonuçlanabilirdi yani. Büyük depo 17 litre, yani devasa bir depo 17 litre ne yapar? 7 litre beni 200 götürüyorsa neredeyse 500 kilometre menzil sunar bana. Depo var. Bunu almayı düşünüyorum, getirmeyi düşünüyorum daha doğrusu. Fakat şöyle bir durum var. Bunu Türkiye'ye sokamıyoruz artık 150 doların mı euronun mu ne üzerinde olduğu için.
Yani Avrupa'da bir yere gönderirim, gönder abi benim dayım gelirken getirir veya Bulgaristan'a gönder abi. Buralar ne biçim böyle toz içinde bırakılmış böyle. Dayım teyzem otobüse koyar, sen terminalden karşılarsın. Bu tip bir yardım edebilecek birisi varsa kesinlikle hazırım. Çok da güzel olur. Buraya bir büyük depo bence güzel olurdu diye düşünüyorum. Hem de birazcık öne ağırlık verirdi. Bunu da söylemem gerekiyor. Yine yanlış yerde kaldık. Şöyle kendimizi şuraya atalım. Zaten motorlar ışıklarda en önde olmak zorunda. Öyle yani. Geldim diye söylemiyorum. Böyle olmak zorunda. Bunun kural olduğu ülkeler var yani. En önde motosikletler için yer ayrılan ülkeler var. Arabalar yaklaşmıyor. Sen geliyorsun, öne park ediyorsun. Çünkü filtrelemek zorundayız. Benim önümde araba kalmamak zorunda ışıklarda. Arkadan gelen bir araba bana vurursa yani çift kaşar oluruz ondan sonra. Tostun arasındaki çift kaşar oluruz. Bu iki arkadaş arabaları ne güzel yapmışsınız. Ben niye yapmadım böyle? Maşallah. Bunu da söyleyeyim. Yani bu filtrelemenin mantığı da budur. Aralardan geçiyorsak, ışıklarda aralardan geçiyorsak bir sebebi var. Hatta bunun bir kural olması gerektiğini de düşünüyorum. Evet, depoda sanırım söyleyeceğim son dezavantajdı benim hissettiğim. Bu da yine düzeltilebilir bir şey. Yine motorun bir kusuru değil. Benim sürüş tarzımın ortaya çıkardığı bir durum. Yapabilirsem, siz de belki yardımcı olabilirseniz çok güzel olur. Bir adres verirseniz yollarım. Hatta Bulgaristan'dan otobüs geliyor sürekli. Keşke Bulgaristan'da veya Yunanistan'da bir adresiniz olsa da ben yollasam da oradan bir otobüse koysa buradan karşılasam, kargosunu ben ödesem falan. Müthiş olurdu. Bak bu müthiş olurdu. Tekrar söyleyeyim mi? Müthiş olurdu. Yardımlarınızı da bekliyorum. Yani ben yardım istemekten çekinen birisi değilim. Her zaman birbirimize yardım edeceğiz. Zaten motorcu dayanışması da böyle bir şey. Peki neyse, çok negatifle başladım. Birazcık motorla ilgili güzel şeyler söyleyeyim. Bakalım bu motor bana uzun yolda nasıl artılar sağladı. Bir, hemen başlayayım. Motorun hafifliği. Tabii ki deposu da küçük ama motor 135 kiloluk ağırlığıyla yani o kadar rahat ettirdi ki beni uzun yolda, anlatamam size. Çünkü bizim yolculuklarımız, düzenlediğim turlar veya benim kendi başıma çıktığım yolculuklarda kesinlikle offroad yapıyorum. Kesinlikle yapıyorum. Yani offroad derken sakın böyle yarış anlamında hopluyorum, zıplıyorum, uçuyorum.
Ne bileyim ön teker hiç yere basmıyor falan, böyle şeyler düşünmeyin. Öyle değil ama şu asfaltın önümüzdeki bu Bursa'nın en sevdiğim yolu olan bu Çükürtü Caddesi'ndeki gibi böyle güzel asfaltları terk ettiğimiz ve bozuk yollara, taş toprak yollara, ne bileyim stabilize yollara girdiğimiz rotalar oluyor. Hatta bazen köy yolları bu şekilde oluyor. Sen isteyerek girmesen de yolun, yani asfaltın bittiği yerler oluyor. Yol bitmiyor da asfalt bitiyor. Dur atlama. Atlama sabah sabah. Böyle bir durum var. Yani oralarda ne oluyor? Böyle küçük hafif bir motosiklet ve tabii ki offroad kabiliyetini de söylemeden edemeyeceğim. Ama hafif bir motosiklet bir şey olduğunda, durduğunuzda itmesi, çekmesi, kaldırması ki henüz nazar değmesin düşürmedim. Bayağı avantajlı. O konularda bu hafiflik çok avantajlı. Yani ve korkmuyorum da hani motoru düşürürsem kaldırabilecek miyim? Ayağım altında kalırsa kesin kırılır mı gibi korkularım, endişelerim olmuyor. Zaten düşünce büyük ihtimalle gidon, motor kendisi dar olduğu için gidon yere değecek. O yüzden çok da ayağımın altında kalması gibi bir durum olmaz diye hayal ediyorum. İnşallah olmaz. Böyle de bir durum var. Bu hafiflik çok büyük bir avantaj olarak döndü bana. <clears throat> Özellikle park etmelerde, U dönüşü yaparken bir yerden itip çekmem gerektiğinde, bu arada yokuştayız. Sağ ayak arka frende, motor birinci viteste, bakayım birinci viteste mi? Ön freni sıktım, baktım birinci viteste, tekrar bıraktım. Elimi gaza aldım. Sağ ayağım arka frende. Sol elim debriyaj sıkılı bir şekilde bekliyorum motor istop etmesin diye. Neden böyle bekliyorum? Neden boşa almıyorum? Gerek yok. Her an kaçmam gerekebilir yani. Her an arkamdan tuhaf bir şekilde aracını süren veya yanlardan başka motorcular gelebilir. Birazcık manevra kabiliyetimizi kısıtlamadan hızlıca hareket edebilecek bir şekilde ışıklarda bekliyoruz. Sol ayağım yerde. Bu. Benim ışıklarda duruş şeklim bu. Hemen kaçmaya hazırım. Yani kaçmak derken kovalayan olursa tabii. Motorun hafifliği dedik. Bu büyük bir avantajdı. İki, motorun gücü. Evet, motor 30-31,5 beygir o aralarda geziyor. 30,5 falan. Bu yani bu ağırlıktaki bu motor için çok güzel bir oran diyelim. Çünkü bundan daha ağır olup kırmızıda geçtim. Bundan daha ağır olup 23-24 beygir olan CRF'yi de kullandığım için rahatlıkla ikisini kıyaslayabilirim ve diyebilirim ki arada yani dağlar kadar fark var. Dağlar kadar fark var. Buradan nasıl oluyor ya? O güç benim için çok iyiydi. Yani kullandığım süratleri de az çok görmüşsünüzdür videolardan. 100-120 bandında uzun yolda, hani otoyollarda seyir yapabiliyorsam benim için nokta. Bunu yapabiliyor muyum? Evet, çok rahat yapabiliyorum. Bu da diğer bir artıydı.
Bir şey düşürmedik ama niye korna çaldılar? Gücü. Bunu bayağı beğendim açıkçası. Şanzımanı yine aynı şekilde çok güzel çalışıyor. Onu da beğendim. Parça kalitesi hiç yolda bırakmadı. Hiçbir şey titreşimden etkilenmedi. Titreşim demişken bu da başka bir artı bu arada. Yani tek silindir bir motor kullanıyorum sonuçta. O yüzden torku var ve bir titreşim olur gibi düşünüyor insan. Tek silindir motorlarda genel sıkıntı da zaten bu. Fakat bu gidon titremiyor arkadaş. Ben buraya titreşim önleyicili bir gidon almaya çalışmıştım. Hatta bir sponsorluk imzalıyorduk. Yarı yolda kesildi o iş. Yine getiremediğim için kesildi. Sonra kontağımı kaybettim. Fakat titremiyor ki. Yani gereksiz bir ihtiyaç olacaktı. Gereksiz bir alışveriş olacaktı belki de. Bu gidon titremiyor yani. Tek silindir olup da bu kadar az titreyen başka bir motor sürmedim. Bunu da altını çizeyim yani. Tek silindir. Cross tarzı, dual sport bir makine ve titremiyor. Bu bayağı iyi. Genel olarak son bir yorum yapmam gerekirse artı eksi tablosunda bence motor çok artılarda kalıyor. Bahsettiğim eksiler de öyle ahım şahım sorunlar değildi yani. Hepsi halledilebilir şeylerdi. Ben çok memnun kaldım. Ha, belki bir gösterge panelim olsaydı bak onu isterdim ama onu da sağ olsun TripMate ile çözüyoruz. Haritamıza oradan bakıyoruz ve işimizi hallediyoruz. Asla yolda kalmıyoruz. Genel olarak durum böyle. Videoyu bitirmeden önce motora 10 üzerinden bir puan vereyim. Motora 10 üzerinden puanım 9. Nereden kırdığımı da siz videoyu izlediyseniz yorumlarda rahatlıkla belirtebilirsiniz diye düşünüyorum. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.